Merhaba Balık Gezegeni sakinleri. Daha önce sayfamızda biliyorsunuz şok liderle ilgili bir video göstermiştik. Berkant abiyle beraber. FC düğümünün nasıl yapıldığını göstermiştik sizlere. Mera'da yalnızken FC düğümü biliyorsunuz iki kişi ile yapılması gerekiyor. Tabii işi bilenler tek kişi de yapabiliyor ama Mera'da yalnızsınız ve işiniz de acil, FC düğümüyle uğraşmak istemiyorsunuz. En kısa yoldan nasıl şok lider yapabilirsiniz? Hem onu yapalım. Sizlere göstermeye çalışalım. Hem de arkadaşlardan sorular geliyor. Yani lider, şok liderleri kaçtan yapalım diye soruyorlar. Şok liderler arkadaşlar, ben şahsım adına İstavrit'te 0.16 florokarbon, karagöz, eşkina veyahut da buna benzer balıklarla ilgili de 0.28 kullanıyorum. Levrek avlarında da spinimde 0.35, 0.37, 0.40'a kadar olan florokarbon misinaları kullanıyorum arkadaşlar. Buyurun gelin hep beraber nasıl yapıldığına bir bakalım. Hep beraber bir şok lider düğümü yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, florokarbon misinamızı aldıktan sonra ben sizlere daha iyi görünsün diye beyaz bir ip misina seçtim. Umarım faydalı olacak. Florokarbon misinamızı şöyle bir katlıyoruz arkadaşlar. İkiye katlıyoruz. Katladıktan sonra ip misinamızı arasından geçiriyoruz arkadaşlar. Yani bunda şöyle söyleyeyim, 10'a 12'ye kadar varan bir sayım yapılıyor ama ben en uygun sarımı 8'e 8 olarak buldum. Ve çok güçlü. Yani FC düğümünün bir tık altı ama balığınızı kaçırmazsınız, alırsınız. Şu şekilde yaptıktan sonra misinanın içerisinden geçiriyorsunuz. Aradan geçiriyorsunuz. Tekrar göstereyim ben size. Şu aradan katladıktan sonra şu aradan geçiriyorsunuz arkadaşlar. Biraz uzunluk bırakıyorsunuz. Sarım yapacağız çünkü. Şu şekil tutuyorsunuz misinayı. Yani şu şekil oluyor. Şöyle tuttuktan sonra misinayı şurada şöyle hafif bir boşluk bırakın. Çok boşluk bırakmaya gerek yok. Sarmaya başlıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 7 ve 8. Burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken şey, bakın şurada sarımın üst üste Sarımın üst üste gelmemesini sağlamak arkadaşlar. Yani bunu yan yana yan yana saracaksınız. Burayı yan yana saracaksınız. 8 tane sardıktan sonra tekrar ipimizi açılmaması için tutuyoruz. Şu şekil bir küçük bir boşluk bıraktıktan sonra tekrar ipin üzerinden üstüne gelmeyecek şekilde bir 8 sarım daha yapacağız arkadaşlar. 1 2 3 4 5 5 6 7 8 sarım yaptıktan sonra tekrar misinamızın ucunu bakın şuradan tekrar bu tarafa, şuradan bu tarafa geçiriyoruz arkadaşlar. Geçirdikten sonra ipi çekiyoruz. İki ip şöyle bir şey oluyor. Ondan sonra arkadaşlar ipimizin, misinamızın yanmaması için biraz ıslatıyoruz ve yavaş yavaş iki uçtan tutup iki ucu da tutup yavaş yavaş gerdiriyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle yavaş yavaş gerdiriyoruz. Bakın düğüm oturuyor. Sonrasında ufak uca biraz, kısa uca biraz güç uyguluyoruz. Sonrasında diğer uca güç uyguluyoruz. Sonrasında iki tarafında ikisinden de tutup misinanın iyice güç uyguluyoruz arkadaşlar. Bayağı bir güç uyguluyoruz. Bunu yaparken dikkat edin. Ellerinizi misinaya kestirmeyin. Eldiven kullanın. Eldiven de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Şimdi netleştirmeye çalışacağım ben size bunu. Gördüğünüz gibi düğümler tam net görülüyor galiba. Düğümler üst üste bindi. Sonrasında klasik tabii biliyorsunuz. Fazlalıkları alıyoruz. Biraz ileriden. Fazlalıkları biraz ileriden alıyoruz. 0'a 0 kesmiyoruz arkadaşlar. Sonrasında ip misinamızı da 0'a 0 kesmiyoruz. Yani bunu merada rahatlıkla yapabilirsiniz tek başınızdayken. Hiç de bir sıkıntı olmaz. Kalama ayarınızı güzel yaptıktan sonra balığınızı denizden karaya çıkartırsınız arkadaşlar. Sonrasında şu misinayı Misinayı bir çakmak yardımıyla biraz ısıtıyorsunuz. Bunu ısıtırken kapatın diğer bölümleri ki diğer misinalarınız zarar görmesin. Zarar görürse ilk vuruşta balık gider arkadaşlar. Sonrasında ipi de biraz ısıtıyoruz. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ortaya çıkan şu. Gördüğünüz gibi şöyle bir görüntü çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Tam netleştireceğim size şeyi, bağlantı şeklini. Bir daha deneyelim, netleşsin. Evet. Gördüğünüz gibi üst üste şöyle çok güzel bir düğüm çıktı. Tam netleştiremedim. Şimdi netleştirmeye. Ha arkadaşlar, şimdi netleşti. Gördüğünüz gibi düğümler üst üste. Yani şöyle bir şey çıkıyor. Şöyle bir güç uygulayayım. Siz de görün bunu. Yani hiçbir sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi çok da bir güç uyguluyorum. Kopmuyor arkadaşlar. Fevkalade işinizi görecektir. Arkadaşlar umarım faydalı olur. Size güzel, bol trofeli avlar diliyorum. Hepinize hayırlı günler. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Hoşça kalın.